Counter Strike. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Berat'la Counter Terrorist Crital Strike War oynuyoruz.
Abi sen bil.
Çok uzun bir isim olduğu için telaffuz edemedim. Arkadaşlar bugün Berat'la vs atıyoruz. Şu anda Berat'ın sesi gelmeyebilir çünkü Berat benim ekranıma bakmasın diye uzaklaştı. Arkadaşlar Berat'la bugün konuşmayacağız çünkü vs atacağız. Şimdi geldi arkadaşlar. Neredesin lan? Arkadaşlar valla bomba modlu falan işte normal oynuyoruz. Berat'ta da aynı para var. Bende de para var. İşte böyle vs atmaya çalışacağız. Kuruyorsun değil mi lan?
Sana ne?
Kuruyor.
Ha? Ne oldu?
A'da kesin. Berat oyundan çıktı.
Attı bu.
Arkadaşlar biz Berat bağlansın, hemen geliyoruz.
Başlasın.
Arkadaşlar Berat geldi, şimdi oyunumuza başlıyoruz. Berat da silahlarını aldı. Alıyor yani.
Hayır aldım bile.
Biraz ses aç, ses açayım. Konuşmayı abi konuşmayı şey unuttum. Şu an ben Türkçe dersine götürün abi.
Ha?
Lan sıkamıyorum ha.
Oo. Keleş almış. Oyunum buglandı. Ah be.
Ne oldu lan? Arkadaşlar şu anda 1-0.
En iyi oynadım.
Tabloda 2-1 yazdım. Şey yapmayın. Aldırmayın.
En iyi silahımı aldım lan.
Bomba alıyor.
Gel.
500'ü kaldı kesin arkadaşlar.
Nereden anladın?
En iyisi ben çünkü 5. Abi kendim attım bombayı.
Atamaz mısın?
Atamam tabii ki. Neyse diğer elde bomba gelecek.
Ha.
Ses kasmam gerek. Eğer kazanırsam tabii. Ses kasmamak için zıplıyorum. Hayır, ses vermemek için. Ben onun sesini anlayabilirim şu an bir tek. O benimkini duyamaz. Şu an o duyabilir tabii.
Bu sesleri duydum.
Arkadaşlar Half-Life çekelim isterseniz lütfen yorumlarda Half-Life isteklerinizi belirtin. Bize çekmeye çalışalım. Elimizden geldiğince. B'ye kurdu.
Neredesin lan? Surprise. Abi mermi değiştirirken öldürdün.
Oğlum headshot attım abi.
Durum 2-2. Arkadaşlar. Ben bir M4 çekiyorum. Yanında da bir tane bomba. Ben bakım yapmaya gidiyorum abiciğim.
Ya. F. Silah değiştirdim yanlışlıkla. Hop iyi almışsın abi.
Abi olmadı ya. Bomba boşuna gitti.
Ne işin var abicim orada? Ne işin var abicim?
Abi nasıl alıyorsun?
Ne işin var abi orada senin ya? Allah Allah.
Ben de MP5 aldım lan. Şimdi gel bakayım. Arkadaşlar ben biraz şu anda şeyim.
Ne yapıyorsun? Ne?
Kötü oynuyorum. Dün ben Berat'ı 16'ya 0 falan yenmiştim.
Abi ağlatma ya.
Şaka şaka. <laughs> Arkadaşlar aslında ben Berat'ı hep yeniyorum ama nedense bugün bir şey var.
Ötüt.
Bomba aldım. Vallahi hep Berat B'ye gittiği için ben B'deki bug'ı yapacağım abi. Şimdi parayı boşuna...
Abi onu sen bana öğretmeyeceksin.
Niye?
Ben de yapacağım çünkü.
Hadi. O oldu. Arkadaşlar böyle de bir bug'ımız var.
Aa.
Şuraya bomba atarak kendinizi boostlayabiliyorsunuz. Boostlayarak da oradan çıkıp diğer arkadaşlarınızı trolleyebiliyorsunuz.
Şimdi ben senin şerrini öğrendim. Ne yapacağım?
Ne yapayım? Oo, headshot. Güzel abi.
Abi.
Easy. Easy mi easy?
Bıç gel lan. Bıç geliyorsa.
Tamam abisi. Bıç geliyorum abisi. Yapamadım ben. Neyse.
Abi hayır lan ile yok.
Bug'a geldik. B bu oğlum ben B'deyim. Sen neredesin?
Bekle.
Silah çekinebiliyoruz.
Evet. Söylemeyelim burada.
Arkadaşlar biz. Evet. Heh, gel bakayım gel.
Abi. Hı?
Hadi bakayım.
Eşya aldım.
Easy easy.
Kendim böyle. Çünkü param yok abi.
Abi ben Desert Eagle alayım ya. Ama senin tabanca gel lan. Desert Eagle aldım ben.
Ben hiçbir şey alamıyorum.
Niye paran yok değil mi?
50 TL var çünkü.
Oh, easy easy.
Eagle almışsın oğlum, alırsın tabii.
<laughs> Tabii ki de abisi.
Abi az çek.
El vermem abi. El vermem. El vermem.
Tamam. Gel lan beybuç.
Ve bu tamam, geliyorum.
Beybuç.
Bu arada yavaştan da video bitsin, tamam mı? Çünkü süremiz 6 dakika olmuş, yer kalmadı falan filan. Neyse. Biz bunu 10 dakika yaparız.
Beybuç gel. Bıç gel dedik. Bıç bıç.
Bana ne?
Abi.
Canın azaldı mı lan?
Hayır.
Tamam o zaman gel bıç.
Sen azalınca söyle.
Tamam. 65.
65.
Ne oluyor lan?
Neredesin sen?
Oğlum benim ekranda ışınlandın lan sen.
<laughs>
Kaç?
65.
Ay ben bekleyeceğim valla.
Yani tabancı.
Oğlum bende lag var ya.
30.
Aa kestim.
Hala az param var ya.
TDM mi gitseydik ya?
Abuç gel.
Abuç.
Abuç iyidir.
Birazdan böyle bug da gösterelim, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlara.
Bye bye.
Gel lan buraya.
Allah Allah. Azalmıyor mu canım?
Hayır. Seninki?
65.
Az önce söyle ha. 65.
30.
Oh, mis'ten alıyorum abi ben böyle. Böyleden sonra biraz bak gösterelim abi.
Tamam.
Azalmıyor mu?
Hayır.
Ama hala azalmıyor ya.
İşte bu kadar. Easy measy. Bırak. Ayağını çek. Neyse. Gel Berat. Şimdi bak gösterme time.
İlk A'daki bak.
A'daki bug mı?
Hı.
A taraflarındaki bug demek istedin sanırım. Gel.
Yani.
Çünkü A'da bir bug yok arkadaşlar. Sakın A'da bug oldu.
A'nın oralarda.
A'nın oralarda gel. Neredesin?
Kemal abi buraya.
Ha, oğlum oraya bombayla da çıkılıyor.
Kemal buraya. Kemal dedim sana.
Arkadaşlar.
Yani telası.
Oraya çık. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Berat oradan, yani Berat kontrol olsaydı buradan Long'a gidenleri veya buraların ismini ben tam bilmiyorum. Yani teröristlerin mekanı buradan kesebilirdi. Yani T'yi buradan kesebilirdi. Berat gel şimdi ikinci yer. Gel.
Nerede lan orası?
Gel.
Neresi abi?
Lan burası var ya.
Ha, anladım.
Arkadaşlar burada da bir bug var böyle. Burada da yerleri kesebiliyoruz.
Ha.
Ya Berat. Arkadaşlar Berat'ın yaptığı biraz şerefsizlik ki.
Param yoktu.
Bana ne Berat, vurmayacağım.
Ne kardeşim?
Yemin ediyorum keleşlik kafana sıkarım ha. Sinirimi bozmayacağım beni.
Her lan PvP.
Hayır. Bak göstereceğim ben.
Tamam.
Arkadaşlar buradan da gördüğünüz Berat sen doğduğun yere gitsene.
Niye kardeşim?
Oradan ki seni kesecektim.
Yes.
Sıkarsan seni keserim ha.
Bak sıkarım. Acımam.
Berat.
Ama oha öldürdü lan.
Adam. Oğlum bak benim sinirimi bozmuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada da bir bug'ımız var. Tam olarak göstermedim ama şimdi göstereceğim. Berat bu sefer adam akıllı bug gösterelim ya.
Tamam lan tamam.
Arkadaşlar burada da bir bug'ımız var böylece.
Öl lan öl.
Berat. Sinirimi bozma benim. Arkadaşlar buradakileri de öldürebiliyorsunuz. Hiç kimse sizi anlamıyor. Gel Berat şimdi. Berat!
<laughs> Öldü bana ne? Allah.
Allah'ım yarabbim ya.
İçine gelir.
Allah'ım sen bana sabır ver. Neyse arkadaşlar ben diğer bug'ıma geçiyorum. Berat gel buraya.
Niye?
Bak sensiz olmuyor çünkü şerefsiz.
Tamam.
Bombayla yapılmıyor bu bak.
Ne yapabilirim?
Gelebilirsin, buraya eğilebilirsin, gel.
Ben doğru düzgün oyun oynuyorum abi şu anda.
A kesin. B kesin bombayı koruyor arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar B'deki bug'ı da göstermiştim ben size.
Oh evet.
Şimdi bombayı çözmekte kaldı. Bombanın da zaten az süresi falan kalmamış. Sen neye buraları bomba kuruyorsun ki direkt böyle ulu orta?
Sana ne?
Bir kere ben terörist olayım da bir göstereyim sana bomba nerelere kurulur diye.
Tamam lan.
Spectre diyorum abi. Geç counter'a. Ben terörist olacağım abi.
Tamam.
Dur lan. Hadi. Ha sonunda.
Yalnız öldürmek var. Tamam mı?
Tamam. Benim oyundan da
Bana ne? Allah Allah.
oyun doğmamış. Bug olmuş. Abi bug oldu.
Bu da şöyle bir abimizin bug'ı.
Abi ne oldu ya? Dur ben çıkıp tekrar geliyorum abi.
Niye?
Abi.
Ben ne yapacağım tek?
Geliyorum Berat, geliyorum. 2 dakika sabret. Hadi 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 hadi.
Edemiyorum.
Nerede? Ha. Berat şeyin ismine, server'ın ismine video koymuş. Neyse arkadaşlar.
Ay, video çekeceğimiz.
Şimdi bomba nasıl kurulur ben Berat'a öğreteceğim. Bütün paralarım da gitti.
Evet hadi. Bana ne?
Mükemmel abi.
Allah Allah.
Tıklama alayım.
Ses kastırtma.
Beni görmüyor şu anda. Öylesine ateş yapıyor.
Neredesin? Efe yok. Oralarda kasıyorsun abi. Anladık artık.
Allah kerim. Hadi lan.
Oha. Adım orada.
Ben beni görmedi.
Lan abi elim terlediği için giremedim.
2-0 işleniyor.
Ama silahlarım bende. Oğlum bir tanesini zaten beleşten verdi oyun.
Sare değil mi abi seni?
Ha?
Sare değil mi?
Yiyor set.
Neredesin? Ya.
Bilmiyorum. Bakma Berat.
Bedava bir de.
Bug oldu lan.
Abi ben de
Bug oldu.
o kendinize.
Neyse arkadaşlar. Son bir bug'ları gösterelim. Sonra videoyu kapatacağım ben.
Abim buggy çapar. Sen öldürmezsen tabii.
Berat. Ondan seviyorsan şunu yap. Ya.
Niye ya?
Sinirim bozuluyor Berat.
Bana ne? Benim oraya
Ne oldu lan?
eşya. Oğlum hani ikimiz de eşya satmışız.
Ben de şu anda oyun çok pis donuyor ya.
Senin yüzünden silahım gitti.
Yanlış silah aldım. Ben ne güzel AP alacaktım ya.
Bak. Oyunun en pahalı silahını aldım.
Oyunun en pahalı silahı ne biliyor musun?
AWP.
Doğru. Mite pustum. Pite pustum ben pite. Konuşmayı ben vallahi unuttum. Oha oradan nasıl kestin?
Çünkü
Şimdi Berat sen A'ya pus tamam mı? Ben de pite pusacağım. AP.
ne?
AP. Az önce olduğum yer.
Ha, orası.
Ha. Sonra da bak göstermeye çalışacağız.
Tamam.
Ama bak bu sefer adam akıllı. Tamam mı? Sonra da bak göstereceğiz.
Tamam.
Ben şuraya geçeyim hemen.
Seni öldürmezsem.
Berat.
Ne?
Artık yemin ediyorum sıkıldı.
Oh mis.
Hangi hile bu?
Mis gibi. Hile yapmıyorum. Video izlersin vallahi, hile bile yapmıyorum. Şimdi Berat bak gösterme.
İzleyeceğim o videoyu.
Bak göstereceğiz.
Seni öldüreceğim lan, hile yaptın.
Berat sen hile yaparsın bu durumda.
Ben hile yaptım.
Oğlum sen hile yaptın yani. Sen hile yaparsın. Sana headshot attım.
Nasıl öldüm orada ben? At bana. Gel lan sen bu. Ben AWP.
Al abi. Dürbünsüz kestim.
Bekle lan.
Abi vallahi çok kolaysın. Artık baklara geçelim mi?
Sen bak. Yaparken öldüreceğim ben. Taktım abi ben.
Berat.
Taktım ben. Yani öldürmeden. Aa.
Ayı.
<laughs> 7 canım.
Abi bende lag var.
7 canım kaldı.
Bende lag var. Bende lag var. Bende lag var.
Hani? Hani?
Bende lag var. Oğlum geliyorum. Senin kafana sıkıyorum. Sonra gidiyor. Adam. Göremiyorum ya. Ben şuraya. Berat B'ye gelsene.
Hallederiz. Sıkıntı yok. Takma bir de bir de kanka.
Pisluk.
B bıç mı? B bıç mı? B bıç mı dedin?
Abi video izleyince görürsün ama bende şey var, lag var harbiden ya.
Abi atma ya.
Vallahi billahi. Abi artık bug'lara geçelim bence çünkü ben çok sıkıldım bundan.
Tamam.
Adam akıllı oynayacağına söz ver.
Yok.
Yemin et.
Ödeme.
Hiç çünkü yapacağım.
Adana el bas. He bıç lan. He bıç gel. He bıç gel.
Ne yapacağını biliyorum.
Ne yapacağım?
Bu elinde göreyim. Yoksa kafana sıkarım.
Bıç elimde. Lan bıç elimde.
Neredesin? Abi lag var. Lag var. Lag var ya. Artık bug'ları geçelim bence.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Oh sonunda be. Berat.
Ne?
Beni sinir etmeyin. Yemin ediyorum çıkarım kendim gösteririm bug'ları.
Two.
Arkadaşlar ben size şimdi bug'ları göstereceğim. Berat çok salak salak hareketler yaptığı için. Şimdi burada bir bug'ımız var arkadaşlar. Şunu da göstereyim. Buslamadı. Abi neyse arkadaşlar. Biz bu bug'ları başka bir bölümde göstereceğiz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Daha fazla böyle Counter Strike PvP'leri için sadece 50 like istiyorum arkadaşlar. 50 like'a geçerse, yani 50 like veya 50 like'a geçerse arkadaşlar yeni bir şey gelecek arkadaşlar. Counter Strike bölümü. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Son olarak da sizi seviyorum. Bay bay.